Sarıcaköy, Çanakkale, Biga. beş yüz altmış metrekare kullanım alanı. İkiz villa yapımına uygun. iki buçuk kat, iki yüz yirmi dört metrekare, yüzde kırk taban konut. Şehir merkezine on dört kilometre mesafede. Denize otuz bir kilometre yakınlıkta. Temel ihtiyaçların karşılanabileceği market yer almaktadır. Köyde tarım ve hayvancılık faaliyetleri yürütülmektedir. Yeşil ve ferah çevresiyle ailece keyifli vakit için ideal bir lokasyon. Artan değeriyle yatırım açısından yüksek getiri potansiyeline sahiptir. Değerli müşterilerimiz, daha fazla bilgi edinmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.